Güzel olduğunda.
Ya benim babam ne alaka? Tatlım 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 bebek gibi davranıyorsun. Tatlım göbeğin açık. Allah'ım! Bunun için mikrofona Mikrofon. Mikrofon. Mikrofonum çıktı ama takılabiliyordu takayım. Allah'ım siz şunları gösterin ben takacağım da. İşimiz var kameraman gel. Onları göster gelin.
Evet arkadaşlar ikizler burada. İkizleri çek diyordunuz. İşte ikizleri çekiyorum arkadaşlar. Yani eee, takipçilerim çoğalsın istiyorum. İkizler bu işe ne diyor?
Gerçekten.
İkizler takipçilerim çoğalsın mı söyle.
Evet çoğalsın. Ben ikizler değilim ama söylüyorum. Bunu siz ne diyorsunuz Berat Türkay?
Çoğalsın. Sen çoğalsın mı takipçiler?
Ya tüküremedi. Ay çoğalsın.